Merhaba korku severler. Kanalıma destek olmak için abone olup beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Sizin de başınızdan geçen bu tür metafizik olaylar varsa seslendirmem için bana gönderebilirsiniz. İyi dinlemeler. O gece benim için çok farklı bir deneyim, tecrübe olmuştu. O anı yaşamak ve bana yardım eden o varlıkla karşılaşmak, bu olayları tecrübe etmek bana göre belki de yüz kitap okumaktan daha faydalıydı. Kardeşime olan olayları anlattığımda şaşırarak dinlemişti. Kardeşime hiçbir zarar gelmeden bu olayı atlattığımıza çok sevinmiştim. Ertesi gün hoş sohbetten sonra Mehmet Hoca ve İsmail Hoca gitmek için hazırlıklarını yapıyorlardı. O sırada Abdullah abi yanıma gelip, "Eşref kardeşim, ben de iki gün sonra Mardin'e döneceğim. Senin son kararın nedir?" diye sordu. Ben kalacağım Abdullah abi. Ömrüm boyunca aradığım soruların cevabı ve istediğim şey burada. O yüzden kalacağım dedim. İyi, en azından Rafet ve sen burada olursanız benim de içim rahat olur. Aklım dedemde kalmaz. Ben de Rafet'i eve gönderebilirim. Onun bu işlerin içinde kalması nasıl olur bilemedim. İshak Hoca'ya bir danışacağım bu konuyu tabii ki. Önce Rafet ile de konuşacağım. Onun fikri ne olacak acaba? Bu arada hazırlıklarını tamamlayan Mehmet Hoca ve İsmail Hoca çantalarını alarak kapıya yöneldiler. Hepimizle görüştüler, helallik aldılar. Bizden de en kısa sürede kendilerini ziyaret edeceğimize dair söz alarak yola çıktılar. Onlar da gidince üçümüz kaldık evde. Ben Rafet ile konuştum. Rafet, okul zamanı Ankara'da olur ama onun dışında yanında olmak istiyorum abi diyerek fikrini söyledi. Ankara'da Metin abi de vardı. Ben de arada bir gidip gelirdim. Gözüm arkada kalmazdı en azından. Anne ve babasız büyümek beni olduğu kadar onun da yaşından daha olgun olmasını sağlamıştı.
İshak Hoca benim yanıma gelerek, dün gece için akıllıca ama bir o kadar da riskli bir karar verdin. Bundan sonra ben ne dersem onu yapacaksın, istisnasız. Ve yarından öğrenciliğim başlıyor. Bu akşamdan çekmen gereken zikirleri vereceğim. Ayrıca gece namazlarımız olacak. Seni kaldıracağım, haberin olsun dedi. Tamam hocam, siz nasıl derseniz. Benim de getirdiğim bazı kitaplar var. İsterseniz bir bakarsınız hocam. Bir de bazı sayfaları eksik olan Havas kitabı. Faydalı olursa bir göz atarsınız hocam dedim. Tamam Eşref, onlara yarın bakarız. Bahçe işlerinde de bana yardım edeceksin bu arada dedi. Sanki evimi bulmuş gibiydim. Hocanın verdiği çalışmaları yapıyordum. İki gün böyle geçmişti. Abdullah abi de vedalaşıp Mardin'e gitti. Okulların açılma zamanı yaklaşıyordu. Rafet'i ben götürüp tekrar gelecektim. İshak Hoca kardeşime de bu arada basit koruma yöntemlerini anlatıyordu. Bir akşam sohbet ederken İshak Hoca'ya sordum. Neden Mardin'den, akrabalarınızın olduğu yerden ayrılıp da buralara kadar geldiniz? Birincisi, evladım, buraların enerjisi. İkincisi ise son zamanlarda Urfa ve çevresinde metafizik anlamda kötü varlıklar çok peyda olmaya başladı. Hüddamımın da yaptığı araştırmalarda bazı dostlarım ve hüddamımla yaptığım istişarede bu bölgede olmamın daha iyi olacağına karar verdik, diyerek bir açıklama yaptı İshak Hoca. Peki hocam, dünkü olay, o ifritler veya başkaları, o tableti duyanlar tekrar buraya bize gelmez mi? Bu olay burada kapandı mı? Bırakırlar mı bunun peşini? Diye tekrardan hocama bir soru ilettim. Tabii ki bırakmayacaklardır bunun peşini. Hele ki insan takipçilerine bu olay gidince onlar da bir şekilde gelecek. Buralarda aramalar yapacaklardır. Ama tabletin bekçisi olan cinler eminim ki tedbirlerini alıp tableti öyle saklayacaklardır. Bizim yanımıza kimse gelmez. Hem kendilerini açık etmek istemezler, hem de tabletin koruyucu cinler tarafından saklandığını bilirler. Bizim yerini bilmediğimizi bilirler. Ama yine de tedbirli olmakta fayda var. Günler geçtikçe görüşüm gelişmişti. Köydeki camiye ve kahveye devamlı giderdik hocamla. Kimde ne var görüyordum.
Kimler farkında olmadan cinlerin esiri olmuş, onların vesveseleriyle hareket ediyor biliyordum. Yine böyle kahvede otururken, tarla sahibi bir köylü geldi oturdu kahveye. Gelir gelmez sağında ve solunda olan şerliler dikkatimi çekti. Bu adama büyü ya da başka bir şey değil de kendi yaptığı kötü şeylerden ötürü yanaşmıştı bu şerliler. Adam bize hal hatır sordu. Ben biraz ters konuştum sanırım. İstemsizce. Hocam dürttü beni. Evladım, ne olursa olsun yapma diye de kulağıma fısıldadı. Adamın karşısında otururken içimden bir ayet okumaya başladım. Ben okurken yanındaki şerliler bana kızgın ve şer gözlerle bakıyorlardı. Daha sonra adam kıpkırmızı kesildi. Daha okuduğum dua bitmeden ayaklandı adam. Çayı bitmemişti. Hadi bana eyvallah dedi, fırladı çıktı kahveden. Hocam tekrardan, evladım, kendini bu kadar belli etme. Her şeyin bir vakti gelir. Yardım edilecekse ederiz. Bazı insanlar yaptıkları kötü işler sonucu şerlilerden dostlar edinirler de haberleri olmaz. Ama hocam, adama vesvese veriyorlardır devamlı. Evladım, biz temizlesek, göndersek, o adam yaptıkları ile tekrar istemeden de olsa onun yanına gelecek o varlıklar. Onların aleminde haber daha hızlı yayılır. Sen böyle yaparsan, senin ve benim hakkımda haberleri olur hepsinin. En azından bu çevrenin. Anlaşılan daha çok şey öğrenecektim. Rafet'i götüreceğim gün gelmişti artık. Hocamın duasını alıp Rafet ile birlikte yola çıktık. Yolculuğumuzu uçakla yapmıştık. Rahat geçmişti yolculuğumuz. Sonunda mahallemize gelmiştik. Urfa'nın güzel olmasına rağmen özlemiştim mahallemizi. Aynı bıraktığımız gibiydi. Rafet ile Metin abinin bakkalına gittik. Hemen hoşbeş sohbetten sonra olanları anlatacaktım ki benden önce Abdullah abi telefonda olanları özet geçmiş Metin abiye. Kısmen olanları biliyordu Metin abi. Ben de tekrardan Metin abiye benim bir süre daha İshak Hoca'nın yanında kalacağımı, bu arada kardeşim Rafet'e göz kulak olmasını rica ettim.
Sağ olsun kırmadı beni. Yaklaşık bir hafta Rafet'in yanında Ankara'da kalacaktım. Bu süre zarfında ibadetlerimi ve zikirlerimi aksatmadan devam ediyordum. Bu arada evimize de koruma yapmayı ihmal etmedim. Duru görüm sayesinde birçok insanda ne tür sataşmalar var görebiliyordum. İshak hocamın söylediklerini dikkate alarak hiçbirine bir müdahalede bulunmadım. Çünkü bir denge vardı bizim ve onların boyutu arasında. Ve gördüğüm sataşma yaşayanların hiçbiri masum değildi. İnsanlar yaptıkları yatırımlarla bunları arkadaş ediniyorlardı. Sadece bir kıza yardım ettim. O da kızın hiçbir şey yapmadığı halde bir cin musallat olmuştu. Bir gün Hacı Bayram Veli'den dönerken aydınlık evlerdeki arkadaşıma uğradım. Bir pastanede buluştuk. Hoş beş sohbet ederken pastanede çalışan kız dikkatimi çekti. Kızın etrafında devamlı bir gölge dolaşıyordu. Önce normal bir sataşma sanmıştım. Ama kız tezgahın arkasında yere düştü bir anda. Refleks olarak hemen kalktım ayağa. Arkadaşım ve pastanenin sahibi kaldırmaya çalışıyorlardı kızı. Pastanenin sahibi, "Sarası var, nöbet geçiriyor" dedi. Ama benim gördüğüm üzerine gölge çökmüş kızı sıkıştırıyordu. İğrenç yaratık. Ben hemen içimden ilgili ayeti okuyarak cine müdahale ettim. O ise bana küfürler yağdırıyordu. Cinin maksadı çok kötüydü. Kıza cinsel istismarda bulunuyordu. Bir anda İshak Hoca'nın hüddamı karşımda belirdi. Ben o cinin kaçamayacağı şekilde onu tutacak duayı okuyordum. Ve bu duanın sesli okunması gerekiyordu. Biraz sesli okumaya başladım duayı. Pastaneci ve arkadaşım bana baktılar şaşkınlıkla. Ben okurken kızın hareketleri değişmiş, göğsü hızlıca inip kalkıyordu. Bu arada cin pastaneci adama vesvese vermeye çalışıyordu. Adamın bana engel olmasını istiyordu. Adam bana, "Ne yapıyorsun kardeşim sen?" dedi. Sadece elimi kaldırarak susun işareti yaptım.
Cinin bağlanmasını bitirmiştim ki İshak Hoca'nın hüddamı cini yakaladı ve bana baktı. Cine, dön bu yoldan ve doğru olanı seç. Bir daha da böyle kötü işler yapma dedi. Cin, hüddamın uyarısını kabul etmemişti. Dönmem, bırakmam, bu insan benim diye bağırdı. Bu arada kızı tutmakta zorlanıyorlardı. Cini bağlamamıza rağmen etkisi devam ediyordu. Tam tepemizde bulunan lamba yanıp sönmeye başladı. Cin bana tehditler savuruyordu. Kabilem seni bulacak, diğer boyutta da olsan kaçamayacaksın. Seni bulacaklar diye bağırıyordu. Hüddam sonunda cini öldürdü. Her şey bir anda normale döndü. Kız kendine geldi fakat yorgunluktan hemen bayıldı. Pastaneci kızın babasıymış meğerse. Kızı koltuğa yatırdı. Biraz dinlenmesini bekledik. Kızın babası, sen ne yaptın öyle? Ne yaptıysan kızım daha kötü oldu. Çık git buradan, defol diye bağırdı. Adama hiçbir şey söylemeden masamıza döndük. Masadaki eşyalarımızı alıp çıkacakken kız uyandı. Ve dur baba, beni yıllardır rahatsız eden şeyden o kurtardı. Ben hepsini gördüm, duydum dedi. Adam o anda kararsız kaldı. Ama bize hele bir oturun dedi. Kız oturdu ve yıllardır o varlığın kendisini rahatsız ettiğini söyledi. Önceleri rüya sanıyormuş olanları. Daha sonra da hastalığından ötürü oluşan psikolojik bir halüsinasyon. Daha sonraları bu varlığın bir hayal olmadığını, gerçek olduğunu öğrenmiş. Deli demesinler diye de saklamış herkesten. Kızın babasının ağzı açık kalmıştı. Kızından bu olanları dinleyince bana dönerek "Ne yani, bir daha nöbet geçirmeyecek mi kızım?" dedi, beklenti içinde, gözlerimin içine bakarak. Allah'ın izniyle bir daha olmayacak inşallah dedim. Ve kızın bir cevşen takmasını önerdim. İshak Hoca'nın hüddamı kulağıma cinin Yakaza kabilesine mensup bir cin olduğunu fısıldadı. Ben de kıza Ayetel Kürsi okumayı alışkanlık haline getirmesini, özellikle yatmadan önce her akşam okumasını söyledim. Bu arada yanımdaki arkadaşım, "Ya Eşref, yıllardır yaptığın araştırmaların, çalışmaların demek ki işe yaramış. Ama yine de çok şaşırdım bu yaptıklarına" dedi. Ben de evet diyerek geçiştirdim.
Pastane sahibi adam telefonumu istedi. Hediyeler vermek istedi. Ama hediyeleri tabii ki kabul etmedim. Telefonda kullanmadığımı, gerekirse arkadaşım üzerinden ulaşabileceklerini söyledim. Daha sonra da oradan kalktık. Arkadaşım hala çok şaşırdı bu olanlara. Ona abartılacak bir şey olmadığını, sadece dua okuduğumu ne kadar söylesem de ikna olmamıştı. Hatta bir sıkıntımız olursa seni ararız artık diyerek güldü. Akşama doğru eve gitmiştim. Artık İshak Hoca'nın yanına Urfa'ya dönme vakti yaklaşıyordu. Burada kaldığım günlerde banka hesaplarını tekrar kontrol ettim. Her ödememiz otomatik ödemedeydi. Babamın bıraktığı para hiç çalışmasak bile bize bir ömür yeterdi. Gitmeden önce tüm vaktimi kardeşimin yanında geçirmek istiyordum. Bu zamana kadar hiç ayrı kalmamıştık onunla. Onun için de benim için de çok zor olacaktı bu ayrılık. Ankara'da geçirdiğim zaman su gibi geçmişti artık. İshak Hoca'nın yanına dönme günü gelmişti. Kardeşimle vedalaştım, uzun uzun sarıldım ona. Metin abiye sıkı sıkı en ufak önemsiz şeylerde bile haber vermesi konusunda ricada bulundum. O da sağ olsun. Merak etme, Rafet bana emanet dedi. Sonunda Urfa'ya dönmüştüm. İshak Hoca beni bekliyormuş gibi bahçede duruyordu. Selamlaşıp biraz sohbetten sonra ciddi bir yüz ifadesiyle çalışmalarımıza daha sıkı bir şekilde devam etmeliyiz Eşref. Ve bu çalışmalarımızda bir hüddam edinmelisin. Onların boyutunu daha iyi öğreneceksin. Öncelikle bu çalışmada yediklerimize dikkat edeceğiz. Hayvansal gıdalar yemeyeceğiz. Ve buna yarından itibaren başlıyoruz. Anladığım kadarıyla çilehane yolu görünüyordu bana. Ve bu tüm nefsani arzulardan kendimi soyutlamak demekti. Bu zorlu bir yol olacaktı benim için.